Edirne ili, Türkiye'nin Marmara bölgesinde yer alan tarihi zenginliği ve kültürel mirası ile önemli bir şehirdir. İşte Edirne ili hakkında genel bir tarihi bilgi. Tarih öncesi ve antik dönem. Edirne ve çevresi, tarih öncesi dönemlerden itibaren çeşitli medeniyetler ev sahipliği yapmıştır. Trakyalılar, Persler, Makedonlar ve Roma İmparatorluğu gibi birçok antik uygarlık bu bölgede iz bırakmıştır. Bizans dönemi, Edirne, Bizans İmparatorluğu'nun önemli bir şehri haline geldi. Ancak bin iki yüz yetmiş birde Osmanlı Sultanı birinci. Murat tarafından ele geçirilene kadar Bizans kontrolünde kaldı. Edirne'nin Osmanlı egemenliğine geçmesi, şehri Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti yapma yolunda önemli bir adımdı. Osmanlı dönemi. Edirne, Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti olarak kullanıldığı dönemde önemli bir kültür, ticaret ve sanat merkezi haline geldi. iki. Murat zamanında yapılan Edirne Sarayı ve Ulu Camii gibi tarihi yapılar, şehrin Osmanlı mimarisinin önemli örneklerindendir. Edirne ayrıca Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk başkenti olarak önemli bir role sahiptir. Osmanlı devri kültür ve sanat, Edirne, Osmanlı döneminde kültür ve sanatın geliştiği bir merkez oldu. Saraylar, camiler, köprüler ve medreseler şehre özgü mimariyi oluşturdu. Edirne'nin ünlü Selimiye Camii, Mimar Sinan'ın eserlerinden biridir ve Osmanlı mimarisinin başyapıtlarından biri olarak kabul edilir. on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıl. Edirne, Osmanlı İmparatorluğu'nun gerileme dönemlerinde çeşitli sıkıntılara maruz kaldı. on dokuzuncu yüzyılın ortalarında ise Balkan Savaşları sonucunda Osmanlı İmparatorluğu'ndan ayrılarak Bulgaristan Krallığı'na katıldı. Ancak Birinci Dünya Savaşı sonrasında yapılan Lozan Antlaşması ile tekrar Türkiye sınırları içerisine dahil oldu. Cumhuriyet dönemi. Edirne, Türkiye Cumhuriyeti döneminde önemli bir kültür ve turistik merkez olarak varlığını sürdürdü. Şehirde birçok tarihi eser bulunmaktadır ve bu eserler turistler tarafından ilgiyle ziyaret edilmektedir. Edirne, tarihi boyunca birçok farklı kültürü barındırmış ve önemli olaylara tanıklık etmiştir. Bu nedenle zengin bir tarihe sahip olan Edirne, hem tarih severler hem de kültür turizmi için önemli bir destinasyon olmaya devam etmektedir. Videoyu beğenip kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Tarihle kalın.